Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, yükselen boğa ve ay burcu boğa olanlar. 20-27 Nisan haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz tabii ki bol olsun. Tüm dilediğiniz niyetler hayırlı bir şekilde önünüze düşsün diyerek hemen şöyle bir falınızı açıyorum. Gördüğünüz gibi sıçraya sıçraya açılan bir fal. Niyet tutanların aslında bu hafta niyetlerinin olacağını, hayırlı bir şekilde önüne düşeceğini gösterir. Ama bakalım neler var. Şöyle bir sizlere de göstereyim. Oh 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 arkadaşlar, çok güzel bir görsel var. Maddi kaynaklar, eğitim hayatı, iş, güç, para konularıyla alakalı müthiş gelişmeleriniz var bir kere. Şuradan da haneniz, aile, ikili ilişkiler diyeceğim. Ama maddi kaynaklar konusu bir dakika yani. Şimdi bir kere maddi kaynaklardan başlayalım. Para konusu evet kafanızın üstünde. Bu konuyla alakalı biraz mesafe, uzak yol, hani telefonla konuşarak çözmeye çalıştığınız bir durum var. Pazartesi günü şu hedefim diyorsunuz, şu konular diyorsunuz. Benim bunları çözmem lazım. Bir kişiyle de konuşuyorsunuz ve önünüzde aslında çok güzel bir başlangıç görseli var. Bu kafanızın üstünde, yani bu hafta şunu şunu hallederim dediğiniz konularda bir kişiden fikir ya da destek alarak önünüzde açılan güzel bir beyazlık, aydınlık, ferah, temiz bir yol görseliyle haftaya başlıyorsunuz. Önünüze keseler düşüyor arkadaşlar, bakın burada. Ya olmaz dediğiniz bir durum olacak. Hani bu iyi bir şey olarak yalnız, ya işte o bana olmaz ya şans değil. Bu hafta yapış yapış olan bir durumunuz var. Bugün yarın hallederim, bugün yarın hallederim dediğiniz bir konu mesela halloluyor. Üzerine konuşmalar yapıyorsunuz. Bak şöyle halloldu ya, hiç beklemiyordum dediğiniz bir yerden güzel haberlerle bir pazartesi salı geçireceksiniz. Önünüze düşen 3 kese var arkadaşlar. 1. T harfi, Trabzon'un T'si. Bu konunun içinde ya da iş yerinizde belki bir kişi olabilir. Müthiş bir haber getiriyor size. Ve bu haberle birlikte aslında çarşamba günü tıkalı kalmış bir iş, tıkalı kalmış bir konuda çözüm odaklı adımlarla o işinizi de çözüyorsunuz. Perşembe günü iş yeri ya da parasal konularla alakalı ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsiniz. Burada yeni önünüze düşen bazı aksaklıkları çözmek için bazı kişilerle ufak tartışmalar yaşayacaksınız. Perşembe ve cuma el sıkışma görselleriniz var. Anlaşamadığınız kişilerle anlaşırsınız. Uzlaşamadığınız konularda uzlaşırsınız. Burada bir T cetveli görseli ve bir haber var. Aslında Yazılı çizili sözleşme olarak değerlendirebileceğim işleriniz varsa şayet bunlarla da gene güzel haberlerle birlikte sözleşmenizi yaparsınız, sözleşmenizi imzalarsınız diyebilirim. Zaten el sıkışma aslında genel diye bir baksak birçok konuda el sıkışma bir şeyi bitirme, tamamlama, artık hadi bakalım yolumuza bakalım dediğiniz bir hafta sonuna doğru girişinizi gösterir. Burada şimdi baktığım zaman para beklentisi içinde olanlar için de gene bir bardağın içerisinde altın görseli var. Gene bir kese var. Bu hafta ne yapıyorsanız bugüne kadar beklediğiniz, çözülmeyen, işte bugün yarın bugün yarın dediğiniz konularla alakalı çözüm haftanız olarak görünüyor. Ve hafta sonuna çok rahat, temiz ve keyifli girersiniz görsellerinizde var maddi kaynaklarınızla alakalı. Yani sözün özü aslında bu hafta kolektif bir fal evet ama hadi para gel ama işiniz düzgün gidecek. Hadi işim düzgün, bir şey düzgün gidiyor arkadaşlar. Yani burada maddi kaynak ya da parasal hangi konuysa elinize geçecek fırsatlar, yeni başlangıçlar, anlaşmaların olabileceği bir hafta ve bunların hepsi de hayrınıza görsellerinde çıkmış. Gelelim ilişkilere ya da hanenize. Şimdi hanenizde görmezden geldiğiniz ya da ilişkinizde görmezden geldiğiniz bir durum pazartesi böyle löp diye önünüze düşüyor. Karşılıklı konuşmalarda görmezden geldiğiniz bir konuyu konuşmaya çalışacaksınız. İddialaşma ve inatlaşma var. Ama burada o gün içerisinde konuşarak bu konuyu çözeceksiniz arkadaşlar. Ve bir süredir sıkıntı yaptığınız bir konu olarak görünüyor. Kafanızın içerisinde bugün yarın bugün yarın diyerek konuşmaya çalıştığınız bir konuya tik atıyorsunuz. Bu konu ayın 10'u ile 15'i arasında yaşanmış, geçtiğimiz günlerde yaşanmış ve soru işaretli olarak kenarda duran bir durum olarak da görünüyor. Bireysel bir fal değil ama hani kolektif de olsa gene de şöyle bir yoklayın. Yaşanmış olan bir durum var çünkü ve bunu pazartesi günü çözüyorsunuz olarak değerlendirebilirsiniz. Çizgi atmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Salı gününüz müthiş dengeli. Hanede yapmak, çözmek istediğiniz ne varsa çözersiniz. Gene aynı şekilde ilişkilerde sakin ve dingin günler diyebilirim. Çarşamba günü hızlıca bir yere gitme, bir kişiyle çekişme. Yalnız bu çekişme şöyle, hadi gel gidelim gibi. Hani burada bir kişiyi de yanınıza alarak bir yere gitme, bir işinizi halletme, bir kişiden destek alma durumunuz olur. Perşembe gününüz biraz sert arkadaşlar. Perşembe günü ayaklarınıza böyle dolanmış bir yılan ya da S harfinde bir kişi var. Bu kişinin üstüne çıkmış, eziyor görsellerinde çıkıyorsunuz yalnız. Yani bu gene elinizde bir soru işareti var yalnız. Hanenizde S harfinde olan bir kişi, isminde S harfi olan bir kişinin yapmış olduğu, konuşmuş olduğu bir konudan dolayı kafanızda bazı soru işaretleri olacak. Bu soru işaretleriyle alakalı konuşmalarda ezici taraf sizsiniz, haklı taraf sizsiniz. Kafanız bu konuda net.
Burada bir 9 rakamı var. 9 rakamı hukuksal bir konu olabilir. Bir de şey var. Fanatikliği de ifade eder de hani şu olmazsa olmaz dediğiniz, hani ben bu konuya takıkım abi dediğiniz bir konuda üzerinize gelinen bir durum da olabilir. Hani böyle bir anca bu kadar ifade edebilirim diyebilirim. Ve sonrasında aslında bu konuyu böyle üst üste iki kutu haline getirmişsiniz. Kutulara yerleştirmişsiniz. Sanki rafa kaldırıyorsunuz. Şimdi burada yaşanan konu ve mevzular neyse tam bitmiyor demek oluyor bu. Ama cumartesi, pazar yani hafta sonu bu konuları açmayacaksınız. Ama rafa kaldırdığınız konular bir şekilde o raftan inecek ve tekrar gündeminizde olacak konular olarak görünüyor. Hafta sonunuz rahat, sakin. Pazar günü ufak tefek aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Evde aksaklık yaşama, ilişkide aksaklık yaşama, yaşadığınız alanda ufak tefek aksaklıklar yaşama durumu söz konusu olabilir. Cumartesi günü özellikle biraz daha topluluk içerisinde görünüyorsunuz. Ve aslında toplulukların yanında da bir işaret var. O topluluk alanlarında sağlık konularına dikkat etmeniz gereken bir cumartesi de var sevgili boğalar. Şöyle hemen şunu da bir dökelim bakalım buradan ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Yalnız boğalar için, yani yalnızlıktan sıkıldım artık bir ilişkim başlar mı diye düşündüğünüz bir hafta mı acaba diye sorsanız yok derdim. Yalnızlık devam eder burada. Özellikle ikili ilişkilerde yaşanan konularda karşınızdaki kişinin arkası karartılı, bu kafasında taktığı, çözmek istediği ama sizinle tam olarak konuşmadığı bazı konular olduğunu gösteriyor. Ve siz burada aslında kendinizden bir tane daha kafanızın üstüne koymuşsunuz. Özellikle hafta ortasından sonra ilişkinizde bazı konuları biraz takıp uzatırsınız. Virgül yok, noktalamaya giden konuşmalar olabilir. Bitişe giden konuşmalar anlamına da gelir arkadaşlar bu. Karşınızdaki kişinin çevresinde insanlar var ve özellikle bir tanesine takılmış, aranızda ara bozucu olarak duran bir kişi olarak da görünüyor. İş konularıyla alakalı bakın güzel konuşma, görüşmelerle yolunuza devam ediyorsunuz. Şurada sırtınızı yasladığınız bir kişi var. Destek aldığınız, hadi yaparsın, hadi çözersin diyen bir kişi. Özellikle bu kişi kimse sizin önünüzde kendinize ait verdiğiniz kararlarda çok güzel bir destek verecek. Birçok işinizi ve konunuzu hallederek bakın böyle bir aydınlığa, feraha, rahata ulaştığınız bir sürece giriyorsunuz. Burada bir yenilenme enerjisi, bekledim bekledim bu hafta mıymış diyerek sevineceğiniz ve rahat edeceğiniz bir maddi kaynaklar haftası var arkadaşlar. Kıymetini bilin, dileyim.
Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yaptığınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.